Kıbrıs'tan, Lefkoşa'dan herkese sevgiler, saygılar, hürmetler. Ee, Noi Drift Kıbrıs Drift Şampiyonası'nın ikinci yarışında Fahim Motorsport Arena'nın sponsorluğunda İstanbul'dan kalktık, buralara kadar geldik. Ee, şimdi ilk başta Fahim Bey ile başlayayım. Fahim Motorsport Arena'nın sahibi biliyorsunuz. Ee, bizim Türkiye'de ağırlıklı olarak antrenman yaptığımız, hatta CarbonArt Garage'ı oraya taşıdığım e, Türkiye'deki tek özel drift pisti. Ee, sağ olsunlar Türkiye'den on dört tane profesyonel pilotun arabalarını çekicilere yükleyip gümrük işlemlerini halledip otellerine, yarış kayıt paralarına kadar hepsini organize edip e, Ramazan Bey'in de desteğiyle bizleri buraya kadar getirdiler. E, Demirhan için büyük bir adım açıkçası burası. Çünkü e, Demirhan hem Ulusal Türkiye Drift Şampiyonası'nda yarışıyor. Aynı zamanda da yurt dışındaki yarışlarda ne zaman fırsat bulursak gitmeye çalışıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. E, Demirhan'a gelecek olursam da e, on altı yaşında genç bir drift pilotu olarak e, Race Service, Levent ve Görkem'in mekanikerliği, spotterlığı ve abiliğiyle e, birlikte onlar da bize burada destek oluyor. Şimdi e, bu bölümü de üç part olarak size anlatacağım. Yani birinci gün bugün Cuma günü antrenman yaptığımız bir gün. Ee, yarın sıralama turları, yani antrenmanlar, sıralama turları, akabinde de akşam Kıbrıs şehrinde bu yarışa katılacak kırk beş tane pilotun. Merhaba. <laughs> Ve Özge, Özge Kılıcı.
Merhaba. Selam arkadaşlar.
Senden, senden de bahsedeceğim, merak etme. <laughs>
Görüşürüz, kolay gelsin.
Araya reklam da aldık. Ee, Özge de burada bizimle. Türkiye'deki e, tek kadın pilot. Geçen sene hatta bu kadar erkek arasında üçüncü olmayı da başardı. Kupasını da aldı. Kendisini tebrik ediyoruz. O da Demirhan'a birçok noktada ablalık yapan e, bir şahane bir drift pilotu. E, Demirhan'a gelecek olursak da bugün antrenmanlarımızı tamamladık. Ağırlıklı olarak solo antrenman e, yaptık. Levent'le birlikte dört tur e, tandem battle'a çıktılar. Ve e, şu anda saatler yaklaşık dokuz. E, artık bitirdik. Çok fazla da zorlamak istemiyoruz. Çünkü e, padok alanında herkes canla başla uğraşıyor. Yani aks kıranlar, diferansiyel dağıtanlar, e, volanı sıyıranlar, dişleri sıyıranlar vesaire. Biz biraz daha bu sefer şanslı taraftayız. İlk Ulusal Drift Şampiyonası'nda biraz şanssızlık ama şu ana kadar iyi gidiyoruz. E, Pazar günü de e, Pro iki ve Pro birlerin yarışı olacak.
Akabinde de ödül töreniyle bu bölümü kapatacağız. E, bölümlerin on dakikayı geçmesini çok tercih etmiyorum. Muhtemelen iki part olarak yapacağız gibi gözüküyor. E, dün akşam itibariyle buraya geldik. Yaklaşık altı günlük bir maceramız var. Ondan sonra da e, bilmiyorum, inşallah. Ben de şu anda sizin bildiğiniz kadar biliyorum açıkçası bu konuşmayı yaparken. Yani kupa alabilecek miyiz? Başımıza bir kaza bela gelecek mi? İnşallah gelmez. Ee, kaçıncı başlayıp sıralamada, yarışta nerede bitireceğiz vesaire, bunları siz videoda üç dört dakika içerisinde öğrenirken bense yarın ya da öbür gün öğrenmiş olacağım. Bugünlük burada keseyim. İkinci bölümde cumartesi tekrar görüşmek üzere. İkinci günden cumartesi akşamından sıralama günlerinden herkese selamlar. Ee, maceralı, atraksiyonlu bir gün geçirdik. Ee, Demirhan Solo driftlerinde sıralama turlarının heyecanıyla diyeyim, e, turunu kesintiye uğratmadan turunun başında arka tamponu ufak bir e, duvara sürterek arka tamponu bıraktık. E, ondan öncesinde zaten arabayı hafifletelim vesaire falan diye konuşuyorduk. Muhtemelen onun üzerine böyle bir şey yaptı diye tahmin ediyorum. Akabinde de drift yapmayı, battle yapmayı çok sevdiği Özge ablasıyla, Özge Kılcı ile beraber e, battle yaparken orada da küçük bir spin attı. Özge'nin dokunmasıyla orada da ön tamponu, e, efendime söyleyeyim sol farı kaybettikten sonra evet arabayı hafifletmiş oldu. Fakat işin güzel kısmı, bu heyecanları atlattıktan sonra, bu tecrübeleri yaşadıktan sonra benim her zaman dediğim bir şey var. Kaza yapmadan bu işi öğrenemezsin. Ee, çıktığı ilk sıralama turunda aldığı puan yetmiş nokta dokuz. İkinci sıralama turunda aldığı puan da seksen iki ile Semi Pro kategorisinde, yani Türkiye'deki Pro iki kategorisine denk gelen Semi Pro kategorisinde birinci olarak günü tamamladı. Şimdi e, arabalara eski lastikleri takıyoruz. Buradan e, Kıbrıs şehir turuna çıkacağız. Ben sizi görüntülerle baş başa bırakayım. Üçüncü günde, pazar gününde antrenmanlar, akabinde de yarışta da yarış görüntüleriyle tekrar görüşmek üzere. Cumartesiden benden bu kadar.
Şehir turu başlıyor.
Farkımız yok. Neden? Çünkü ikimiz de motorsporunu seviyoruz.
Çok teşekkürler. En güzel anındayım. Ya gelir geçersin hayatımdan ya da geri kalır. Bir gel yanıma istersen.
Evet. Ee, pazar, pazar gününün kapanış konuşmasından baba oğul olarak karşınızdayız. Ee, kısaca bir özetleyelim. İlk başta sabah dokuz gibi kalktık. Girne'ye gittik, güzel bir kahvaltımızı yaptık. Güzel bir deniz havası aldık. Sonra da e, tekrar piste geri döndük. İlk başta e, serbest antrenmanlarda aslında çok iyi de geçmedi, değil mi?
Bir e, spinim oldu. Zaten bir antrenman oldu sadece. Melika ile bir battle'a çıktım. Onda da e, lead'de güzeldi. Güzel bir tur attım ama chase'de lastiğim çok eskiydi. Eski lastik taktım antrenman için. Spin attım. Arkada Allah'tan. Önde atsaydım <laughs> kaza olabilirdi.
Birazcık moralimiz bozuldu ama sonra e, Demirhan sıralama turlarında en yüksek puanı aldığı için bay çeken pilotlardan bir tanesi oldu. Yani ilk otuz ikiyi atladı. E, on altıdan başladı. E, ilk on altıda kimle yarıştın?
İlk on altıda Buğra diye bir Kıbrıslı abimle yarıştım.
Kıbrıslı, değil mi? Evet.
Çok zorlamadım. Yakındım. Onun takip edemeyeceğini biliyordum zaten. O yüzden lead'de güzel bir tur yapıp e, chase'de de yavaş kalmayı tercih ettim. Arkasında temkinli.
Aha.
Sonra
<laughs> Konuşmayı çok seviyorum. <laughs>
Çağlar gibi konuşuyor.
Evet.
Özge ablamla çıktım. Onda bir tık daha zorladım.
Benim storyler herhalde sizi birbirinize çekti diye düşünüyorum.
Lead'e yaklaştım. Evet. Evet.
Abla kardeş storiesi atmıştım. Üstüne ilk sekizde, e, ilk sekizde Özge ile karşılaştılar.
Süleyman abi de burada.
Özge ile de e, nasıl geçti?
İyiydik. Özge yakındı. İlk ben lead'e çıktım. Hep, hep ilk ben lead'e çıktım. Ee, lastikler ısınsın, arkadaki Bir böyle afallasın benim lead'imi görüp diye. Sonra işte çıktım lead'e. Özge bir iki virajda yakındı. Kalanı da bir, bir ara düzlemiş.
Düzlediği için evet.
Ben, ben Chase'de iyice yaklaşınca hakemler direkt hiç düşünmeden bana verdi.
Ee, sonra sonra evet.
Son Süleyman abiyle çıktık.
Hi guys. Şimdi mikrofon almak istiyorum. Gel buraya. Gel buraya. Ben caddelerden gelen biri olarak bu kadar kısa sürede bu kadar iyi şoför daha önce görmedim.
Teşekkür ederim.
Nazar değmesin. İnşallah daha iyi yerlere gelecek.
İnşallah.
Seneye buraya gel. <laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ben de burada da gel.
Kupaları aldık.
<laughs>
Yeminime Kur'an çok iyi. <laughs>
Abi ben de ufak bir şey ekleyebilir miyim? Tribünde herkes, bütün yanımda kim varsa herkes senin için dedi ki bak yemin ediyorum. Bu çocuk ne lan böyle? Bu çocuk ne lan böyle dedik. Bu çocuk hak ediyor.
Sağ olsunlar ya.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Burada da üçüncümüz Süleyman abi var.
Evet.
Top dörtte evet. Karşılaştık.
İ- İlk üçte bir, bir iki üç Fahim Motorsport Arena'dan çıkan
Manyak bir battle yaptık. Evet.
Kupalar bizde.
pilotlar, evet.
Kupalar bizde.
En az üç kupayla dönüyoruz.
Helal olsun.
Sağ ol abi, sana görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Sonra da finalde e, Melika ile karşılaştın.
Melika ile evet. Melika ile ilk yine lead'e çıkayım dedim hiç şey bozmadan. Görüntüyü bozmadan. Lead'de yakındı. Ama ben Chase'de artık böyle gözü kararttım. Manyak gibi girdim kapısına.
Evet.
Zaten az kalsın vuruyordum. Hafif dokunmuş da olabilir. Çok iyi bir chase yaptım. Sonra kazandım.
Bir baba olarak da şöyle söyleyeyim. Yani e, finale çıkana kadar gerçekten midemde ağrılar vardı. E, çok stresliydim. Yani yıllardır Demirhan'ı kartingde takip eden, her antrenmanını, her yarışını izleyen bir baba olarak e, finale gelene kadar gerçekten çok sıkıntılı vakitler geçirdim ama e, finalde ben de rahattım.
Evet.
Yani bir miktar daha rahattım. E, ya seni canı gönülden tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
E, inşallah yani antrenmanlarımıza devam edeceğiz. Mekanik bilgimizi daha çok geliştireceğiz. Elimizden ne varsa hem Türkiye'de hem Kıbrıs'ta, belki yarın öbür gün bilmiyorum İtalya olur, Yunanistan olur, başka ülke olur. Ee, yani hedefimiz Formula Drift'te aslında çok istiyoruz, çok videolarını izliyoruz ama o da bir bütçe meselesi olduğu için bilmiyorum nereye kadar, belki bir sponsor bulursak inşallah yarın öbür gün.
Sponsor bulana kadar.
Olmadı kendi çabalarımızla gidebileceğimiz yere kadar gidip inşallah elimizden geldiğince kupa almaya çalışıp Türk bayrağını dalgalandırmaya çalışıp baba oğul ve aynı zamanda buradan e, Fahim Bey'e de teşekkürlerimizi sunalım.
İnşallah.
Reza Fahim, e, Fahim Motorsport Arena'nın sahibi. E, bizi buraya kadar getirdiler, desteklediler. Çekicisinden oteline kadar, e, yarış paralarına kadar vesaire sponsor oldular bize. Öncelikle onlara teşekkür etmek istiyoruz. Çok ciddi bir organizasyon yaptılar. Keza Ramazan Bey de aynı şekilde Demirhan'a abilik yaparak aynı zamanda e, bize destek oldular.
Ee, bizim bütün mekanik servisimizi yapan yine Fahim Motorsport Arena'da garajları olan Levent ve Görkem Race Service.
Evet, Race Service.
Yani hem mekanikerin hem spotter'ın hem de abin artık.
Evet, onlar çok ayrı bir şey onların yeri bende çok ayrı.
Yani haklarını ödeyemeyiz. Ee, kendisinden çok bizim için uğraştı diyebilirim. Onlardan da Allah razı olsun. Çok uzattık belki konuşmayı ama ee, burada bitirelim.
Harun abi geldikten sonra.
<laughs> Evet. Burada bitirelim. Bu bölümden keyifli bölüm oldu. Ee, hepinize sevgiler, saygılar diyelim. İnşallah başka bir yarışta tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
İşte bu be.
Kocaman bir alkış alalım. Öncelikle otuz altı kapı numarasıyla Demirhan Öge'yi tebrik ediyoruz. Yarı finalist oluyor. Demirhan Öge otuz dört kapı numarasıyla Süleyman Zorlu final için, finalist olmak için mücadele ediyorlar. Ve Süleyman Zorlu önderliğinde
Hadi be, hadi be, hadi be.
Biraz sonra pro kategoriyle başlıyor olacağız. Kocaman bir alkış alalım öncelikle. Ve otuz altı kapı numarasıyla Demirhan Öge otuz altı kapı numarasıyla Demirhan Öge önderliğinde otuz üç Birincilik, ikincilik mücadelesini izliyoruz.
Yes! İşte bu. Hadi be.
Finale yakışır bir şekilde mücadele ediyorlar. Sanırım temas vardı. Göremiyorum ama çok güzel bir mücadele ediyorlar.
Hadi be oğlum be.
Şuna bakın. Çok güzel bir mücadele.
İşte bu lan.
Çok güzel bir mücadele izledik. Her iki pilotumuz da Türkiye'den bizlerle. Bakalım hakemlerimiz ne diyecek? Semi-Pro'nun birincisi Demirhan Öke oluyor.
İşte bu be.
İkincisi Meliha Muhammed oluyor. Her iki pilotumuzu da tebrik ediyoruz. Alkışlar her iki pilotumuz için gelsin. Demirhan Öke'yi izliyoruz. Semi-Pro'da birinci oluyor. Pro kategoride kaldığı yerden devam edecek biraz.
Ve sıra geldi Semi Pro'da günün en büyük ödülünü takdim etmeye. Drift Neon'un organize ettiği Kuzey Kıbrıs Drift Şampiyonası ikinci yarışı Semi Pro kategori birincisi kazananı Demirhan Öke.
Baba. Baba. Baba.
Evet, günün dördüncüsü Mehmet Yazgan, üç Süleyman Zorlu, iki Melik Amovahit ve bir Demirhan K. Evet, tebrik ediyoruz Semi Pro kategori yarışmacılarımızı. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, son fotoğrafları alalım Semi Pro kategorisinde. Sayın Bakanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Evet, tekrardan teşekkür ediyoruz yarışmacılarımıza. Tebrik ediyoruz kendilerini. Ve pro kategori ödülleri, ödül törenimize.